Arkadaşlar merhabalar. Yine Harikalar Diyarı, yine ben. Bugün sizlerle birlikte çok uzun zamandır Tokyo'yu kümeste göremediğim için bir video başlatmaya karar verdim. Ama tabii Tokyo'yu bulduk da size şimdi göstereceğim. Tokyo birkaç gündür ortalıkta yok. Ya bu Tokyo nerede? Ya bu Tokyo'yu çaldı mı lan? Ya bu Tokyo'yu nereden bulacağız diye ararken bir de baktık küçük bir ses tonlaması var. Kut kut kıt kıt bir şeyler dedik ya, tamam mı? Bu Tokyo her zamanki gibi herifliğini gösterdi. Daha doğrusu gizli bir noktaya sen get gurk düş. Gelin şimdi bakalım Tokyo sizce nereye gurk düşmüş onu göreceğiz. Bu hayvan bir değişik. Geçen yılda arkadaşlar güvercin kümesinin içine gurk düşen Tokyo bu yıl kış sezonunda bu soğuğun altında yine gizli bir noktaya gurk düşmüş, cücük çıkartma peşinde. Ee bakalım Tokyo, sana buna izin verdik ama neler olacak çok merak ederim çünkü elimizi sürmeyeceğiz. Çıkarsın çıkartabildiği kadar civcivi ve baksın göreyim ben onu. Hadi gidip Tokyo'nun gizli karargahına bir bakalım. Ula deyirəm bu Tokyo nerede? Keldi bu tavuğum nerede? Hiçbiriniz de demirsiniz ki abi Tokyo'yu ne ettin? Kimse de haber, haberi yok. Tokyo nerede ola ki arkadaşlar? İçeriye baktım, her yere baktım, bulamadım. Bir gün, bugün geçenlerde babam dışarıya çıktık gelen. Gele gitti. Babam dedi şimdi burada nedir bu? <laughs> Sonra da gerçekten gördük ki kendine güzel bir karargah oluşturmuş. Şu an poposu duruyor dışarıda görünüyor arkadaşlar. Kerata poposunu geri dönmüş, kafasını da sağlama almış, gurk düşmüş. Tam bir köşe noktası. Bu köşede mümkün mü bunu bulabilmek? Mümkün mü bunu görebilmek? Buradan günde en az yirmi sefer geçiyoruzdur. Kimse onu fark etmiyordu çünkü ses çıkartmıyor. Ses çıkarttığı an onun orada olduğunu anladık. Sonra Tokyo'ya da gittim, biraz sohbet ettim, muhabbet ettim. Konuşmaya çalıştım. Önce güzel bir Türkçeyle anlatmaya çalıştım ona. Sonradan dadaşa döndüm. Dedim lan sen burada neydirsen ya? Ya burada başka yatacak yer bulamadın, geldin buraya yattın. Biz de bir de birkaç gündür de biz de böyle içimizi böyle dağladı arkadaş. Korktuk Tokyo'yu çaldı götürdü herhalde dedik. Çünkü Tokyo değerli bizim için arkadaşlar. Bir bırakma kırması olduğu için Dadaşlar diyarında da bu hayvan bir değişik. Benim için değişik. Niye? Çıplak ama üşümür. Bu da bir dadaşın en önemli özelliğidir. Üşümemek. Gecesi gündüzü burada ama hayvanımız hem üşümüyor hem de yumurtalarının üstüne yatmış. Kaç gündür yattığının da farkında değiliz. Muhtemelen altında ne kadar yumurta varsa dolu. Kendisi oraya biriktirip yatmış. Hiç sıkıntı yok. Umarım çıkartır. Bunun civcivleri muhtemelen sultanla karışık bir civciv olacak. Gel bak bak gel gel yaklaş buraya yaklaş. Buradan bir yakıyla göster, kafasını görsünler. Tokyo olduğunu garantileyelim arkadaşlar bunun. Ha, bu Tokyo gördünüz mü? <laughs> Ulan Tokyo gitmiş nereye yatmış ya.
Yerde ararken gökte bulduk.
Arkadaşlar Bir de bura değişik kokuyor. Umarım çürük bir yumurta yokturdur altında diye umut ediyorum. Tokyo, kalk sana bir şey diyeceğim. Kalk sana bir şey diyeceğim kızım. Kalk bakayım altında kaç tane yumurta var. Tokyo'yu çok fazla rahatsız edeceğim ama kalk lan. <laughs> Tamam kalkma. <laughs> Gidelim. Bırakıyoruz Tokyo'yu tek başına. Artık orada civcivlerini çıkarttığı gün her gün bunu artık kontrol etmeliyiz. Çünkü civcivler çıkar çıkmaz hayvanlarımız bir şekilde o şeyin altında kalabilir. <laughs> Ya da baktı. <laughs> Arkadaşlar hayvanlarımızı her gün kontrol etmek zorundayız. Çünkü civcivler çıktığı gün oradan aşağı inemezler. İster istemez orada bir ölüm gerçekleşsin istemiyorum. Annesini ve civcivlerini tabii hemen kafese alacağız. Sıkıntı yok. Tokyo yeter ki cücük çıkarsın. Tokyo'nun iyi bir civciv bakıcısı olduğunu biliyoruz hepimiz. Şimdi gelin bu videoyu böyle bitirmeyelim. Sizlerin en sevdiği içeriklerle devam edelim. Siz hangi hayvanlarımızı çok seviyorsunuz bilmiyorum ama ben sizlere böyle tatlı hayvanlar göstereceğim. O ki buradan girdik. Gelin cücük gösterek. Tokyo, gurk, burk, cücük, civciv hepsi birbirine bağlantılı daha mani. Ya şunun tatlılığına baksana ya. Şuna kim kıyabilir? Ha? Buna kıyabilir misiniz? Alo. <laughs> Köpeklerimin ismini soranlar var. Yeni gelmişler aramıza, aboneler var. Bunun adı Pony arkadaşlar. Pony yavruyken elimize geldi. Eşi de vardı, ona araba çarptı, öldü. Ama Pony'ye iyi bakıyoruz. Ve bizimle birlikte inşallah Harikalar Diyarı'nda süslemeye devam edecek. Çok akıllı bir köpek. Irkını soranlar varsa cüce ve Türk ırkı. Kendisine Türk palisi deniyor. Başka bir ismi de Zağar diyorlar da ben araştırdım. Türk palisi olarak tanınan her koşulda kullanılabilen bir hayvan. Çok koruyucu içgüdüsü de sağlam. Bir
Gözümde sorun yokturdur inşallah.
yok gibi. Haydi. Cücükle başladı. Cücükle bitiririz. Kafesi açayım, hayvanlar içeri giriyor. Dışarı çıkmışlar. Bunun güzelliğine baksana ya. Bu tavuğu kimse istemesin arkadaşlar, vermeyeceğim. Kusura bakmayın. Çok fazla videolarını da çekmiyorum. Nazar değmesin diye. <laughs> Kunkulu munkulu paçası her şey var maşallah subhanallah. Gelin civciv göstereyim size. Şimdi şu kısımda ver kamerayı. Arkadaşlar şurada küçük civcivlerim var. Onlara bir bakın. Bunlar kendi partlarım olacaklar. Bunları sahiplendirmedim.
Yani satışını yapmadık bu civcivlerin çünkü kendi üretimi ve kendi damızlıklarım olarak ayırdım. Haziran'a kadar bu damızlıklar bana yetecektir inşallah. Ayam Cemani ve Brahma var içinde daha çok. Sorunsuz bir şekilde büyürlerse tamamdır bizim için. Sonra arkadaşlar dönüyoruz. Burada ispençlerimiz var biliyorsunuz zaten. Dışarıda böyle karışık bir sürü var. Ferik. Burada da ortancalarımız var. Yani ferik yolunda ilerleyen civcivlerimiz var. Şunların kapağını da açıp şöyle göstereceğim. Şunu alalım şöyle bir kaç dakikalığını alalım şunu da bir. Aha. Burada da böyle. Bura bayağı bir kalabalık. Yakında büyük kafese alacağız inşallah. Ayam cemanilerle dolu. Hintler de çok fazla var. Hint, bakın şu öndeki hemen Hint görüyorsunuz. Hintlerden tavuk ayırıp Karadayı'nın yanına diğer kalan Hintlerin hepsinin de part şeklinde de olabilir. Tek olabilir. Satışını gerçekleştireceğiz. Kümesçim nokta com adresi üzerinden. Ayam cemanileri zaten kimseye vermiyorum. Onlar benim. Bu civcivlerimiz de böyleydi değerli kardeşlerim. Ula! Ula! <laughs> Feriklerimin şu çok tatlı. Şu rakenvaldır. Şu bak kırma bir tane horoz da olabilir ama çok güzel bir horoz olacak. Şu da yine horoz gördüğüm kadarıyla. Çok tatlı horozlarımız var yani açıkçası. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Zaman ne gösterecek. Şimdi dışarı çıkalım hadi ve videomuzun sonuna gelelim. Çok muhterem, çok değerli arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Bugün Tokyo'muzu bulmanın sevinciyle ve neşesiyle sizlerle bu videoyu paylaşmak istedim. Tokyo yine yapmayacağı bir şey yapıp bizi yaptı. Her zaman gerçi yaptığı şey de bakma. Çok şaşırttı ve kış günü dipte köşede gizli noktalarda gurk düştü. Orada artıp belki bir medeniyet kuracak. O çatının altına ev mev de yapabilir. Her şey behlirem artık Tokyo'dan. Artık onu daha yakinen takip edeceğim. Bazen de kameralarla gözlemeyi düşünüyorum. Kendinize çok mekkan bakın. Diğer güzel videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.